Galatasaray ve A Milli Futbol Takımı'nın eski teknik direktörü Fatih Terim'le Fenerbahçe ve A Milli Takım'ın eski futbolcusu ve futbol yorumcusu Rıdvan Dilmen, amiyotrofik lateral skleroz hastalığına yakalanan Trabzonspor'un eski futbolcularından İsmail Göçek'i ziyaret ettiler. Ataköy'deki ALS MNH Derneği'nde gerçekleştirilen ziyarette Fatih Terim ve Rıdvan Dilmen, İsmail Göçek'in eşi Adalet Göçek'ten derneğin çalışmaları hakkında bilgi aldı. Terim ve Dilmen, bilgisayar programı sayesinde İsmail Gökçek'le sohbet etme imkanını da buldular. Adalet Gökçek, ALS hastalarının bakımının masraflı ve zor olduğunu, özellikle maddi gelirden yoksun ALS hastalarının büyük sıkıntı yaşadığını dile getirdi. Fatih Terim, 2000 yılında İsmail Gökçek için Galatasaray-Trabzonspor arasında jübile karşılaşması organize ettiklerini hatırlatarak Gökçek ailesinin yanında olduklarını söyledi. İtalya'da ALS hastası futbolcu Stefano Borgonovo adına kurulan vakıf için yapılan Fiorentina-Milan maçı organizasyonuna katıldığını belirten Terim, Türkiye'de de ALS hastaları yararına benzeri maçlar yapılabileceğini, kendisinin de bu organizasyonlara katkı sağlayabileceğini ifade etti. Rıdvan Dilmen ise İsmail Gökçek'le aynı dönem futbol oynadıklarını vurgulayarak, "İsmail bizim kuşağımızın futbolcusuydu. Beni en çok zorlayan futbolcuların başında geliyordu. Bir maçımızı hatırlıyorum, 0-0 bitmişti ve bize Barcelona'nın Real Madrid'de yaptığını yapmışlardı. İsmail saha dışında da beyefendi kişiliğiyle örnek olmuş bir arkadaşımızdı" dedi. Dilmen'in bu yıl kim şampiyon olur sorusu üzerine İsmail Gökçek, bilgisayar programı yardımıyla Fenerbahçe'nin bir adım daha önde olduğunu belirtti. Fenerbahçe'nin Sivasspor'la İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Trabzonspor'un da İstanbul Büyükşehir Belediyespor maçlarının zorlu geçeceğini ifade eden Gökçek, Barcelona-Real Madrid arasındaki maçlarda da gönlünün Barcelona'dan yana olduğunu söyledi. Rıdvan Dilmen, maçları televizyondan takip eden İsmail Gökçek'in spor yazarlığı yapabileceğini belirtirken, Adalet Gökçek ise eşinin İstanbul Büyükşehir Belediyespor Teknik Direktörü Abdullah Avcı ile zaman zaman konuştuğunu ve hiçbir zaman futboldan kopmadığını söyledi.